2 Ancak 3 dev turnuvada da gruptaki ikinci maçlarda rakiplerimize teslim olmadık ve turu geçmeyi başardık. 3 En büyük özelliği tarihi geri dönüşlere imza atmak olan Milliler yine tarihe geçmek için Galler'e karşı, katıldığı 7 büyük turnuvada da oynadığı ilk maçı kaybeden A Milliler, ikinci karşılaşmalarda mağlubiyet almadığı son 3 turnuvada da gruptan çıkmayı başardı. Euro 2000'de İtalya'ya 2-1 kaybeden Ay Yıldızlılar ikinci maçta İsveç ile berabere kalırken gruptaki son maçta Belçika'yı geçip tur atlamayı bildi. 2002 Dünya Kupası'nda Brezilya mağlubiyetinin ardından Costa Rica ve Çin'i devirip gruptan çıktık. Dünya üçüncüsü olmayı başardık. Euro 2008'de efsane geri dönüşler. Euro 2008'de Portekiz'e ilk maçı yitirdikten sonra İsviçre ve Çekya engellerini aşarak turnuvada yarı finale kadar ilerlemeyi başardık. İsviçre ve Avusturya'nın ev sahipliğinde yapılan Avrupa Şampiyonası'nda biz bitti demeden bitmez sözünü tüm dünyaya ezberlettik. Euro 2008'in ev sahiplerinden biri olan İsviçre karşısında ilk yarıyı 1-0 geride kapadık. 57. dakikada Semih skoru eşitledi ve 90+2'de Arda zaferi getirdi. İsviçre'den sonra rakip Çekya'ydı ve bu kez devreyi 2-0'lık skorla yenik tamamladık. Ancak 75'te Arda, 87 ve 89'da Nihat'ın golleriyle turu geçtik. Çeyrek finalde Hırvatistan'a karşı normal süre 0-0 biterken, 119'da Klasniç'in golüne 120+2'de Semih yanıt verdi. Penaltıların ardından yarı finale çıktık. Euro 2016 elemelerinde Selçuk İnan, 89. dakikada Friki ile İzlanda'yı yıkarken, diğer tüm maçlar istediğimiz gibi bitti ve direkt Fransa'ya gittik. A milli takımımız ile Galler 24 yıl sonra tekrar karşı karşıya geliyor. İki takım arasında oynanan tamamı resmi 6 maçta Milliler, 2 galibiyet, 3 yenilgi ve 1 de beraberlik yaşadı. Son olarak 20 Ağustos 1997'de Dünya Kupası elemelerinde Ali Sami Yen Stadında oynanan ve tam 10 golün atıldığı karşılaşmayı Ay Yıldızlılar 6-4 kazanmıştı. A Milli Takım Teknik Direktörü Şenol Güneş, Galler karşısında ilk 11'de 2 değişikliğe imza atacak. İtalya müsabakasında alınan 3-0'lık yenilgi ve ortaya konan futbolu beğenmeyen tecrübeli teknik adam, kendi kalesine attığı gol ve yaptığı pas hataları ile hayal kırıklığı yaratan Merih Demiral'ın yerine stoperde Kaan Ayhan'a görev verecek, diğer değişiklik ise sağ kanatta yaşanacak. İtalya maçında sahada 45 dakika kalabilen Yusuf Yazıcı da bugün yedek kulübesine çekilecek. Lilleli oyuncunun yerine Cengiz Ünder maçı 11'de başlayacak. 594 A Milliler Galler maçıyla tarihinde 594. kez sahaya çıkacak.
Geride kalan 593 karşılaşmada Ay Yıldızlılar 226 galibiyet, 142 beraberlik ve 225 yenilgi aldı. 8 Ay Yıldızlılar Galler mücadelesiyle beraber 2021 yılındaki 8. maçına çıkacak. Milli takımımız bu yıl oynadığı 7 maçta 4 galibiyet, 2 beraberlik ve 1 de yenilgi aldı. 0 Turnuvanın açılış maçında İtalya'ya 3-0 mağlup olan Türkiye, Kasım 2018'den bu yana üst üste 2 yenilgi almıyor. Millililer, Şenol Güneş ile en son Nisan 2003'te üst üste 2 karşılaşmadan mağlup ayrıldı. 0 Galler, 25 Mart 1981 tarihinde, Dünya Kupası elemelerindeki 1-0'lık deplasman galibiyetinden bu yana Milliler karşısında galibiyet alamıyor. 4 Galler formasıyla çıktığı attığı 6 golün 4'ünü kafa vuruşlarıyla kaydeden Kiefer Moore, ilk 11 oynadığı son 2 karşılaşmada fileleri havalandırdı. 6 Galler'in Avrupa Şampiyonası'nda yediği 7 golün 5'si maçların ikinci yarılarında geldi. İlk devrede yedikleri tek golü Euro 2016 çeyrek finalinde Belçika attı.